iki bin yirmi iki A Y T'nin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. Doğu hocamızla birlikte sınavın bir değerlendirmesini yapacağız. Ee, dün T Y T'nin değerlendirmesini yapmıştık.
Yapmıştık.
Genel anlamda beklediğimiz gibi bir sınavdı. A Y T de genel anlamda beklediğimiz bir sınavdı hocam. Ee, öncelikle sayısal derslerden başlayalım ve matematikte ben topu sana atayım. Matematik genel anlamda nasıldı?
Hı hı.
Zorluğu, kolaylığı?
Hocam şimdi çıkan öğrencilere yorum aldığımız zaman e, Twitter'da da bu var. Çok zor olduğundan bahsediyorlar. E, hatta bir tane e, cevap vardı. iki bin yirmi bir sorularını siz çözmediniz mi diye. E, şimdi iki bin yirmi iki A Y T sorularına baktığımız zaman arkadaşlar, evet, e, zor sorular var diyemiyoruz artık. Çünkü sınav orta seviyeli bir sınavdı hocam. Güzel bir sınav hazırlanmış. Hem eşit ağırlık hem sayısal öğrenci ayırt edecek sorular vardı. Hani bu anlamda güzeldi. E, sorularda e, matematik kısmı biraz daha kolaydı.
Hı hı.
Geometri bir tık öte, yani birazcık zordu, fazla değildi. Ama e, geometride şöyle bir durum var hocam. E, dokuz soru geldi geometriden. Bunun altı tanesi klasik tarzda soru geldi. üç tanesi yeni nesil soru geldi. E, şöyle bir şey söyleyebiliriz. iki bin yirmi bir sorularına baktığın zaman hep yeni nesil sorulardı. Ama bu sene artık e, ÖSYM yavaş yavaş hani klasik ve yeni nesil karması şeklinde bir soru tarzını sunmuş. E, ve biz öğrencilerimize hep şunu diyorduk hocam, e, derslerde olsun. Arkadaşlar e, türev ve integrali öğrenin, bunlar önemli. Özellikle ben öğrencime hep şunu derim. Fonksiyonlar konusu, trigonometri konusu, limit türev, yani limit süreklilik türev konusu ve integral konusu. Bunlar aslında A Y T'nin ana hatlarını oluşturuyor ki bu sene de öyle oldu hocam. altı tane türev sorusu vardı. dört tane integral sorusu vardı. dört tane trigonometri sorusu vardı. Ve hep öğrencilerimiz bilirler fonksiyonlar genelinde. Yani şöyle söyleyeyim hocam, on yediye yakın fonksiyonlarla alakalı soru vardı. Öğrencilerimiz fonksiyonları kesin bilmesi lazım. Burada iki bin yirmi üçte hazırlanacak öğrencilere şunu diyebiliriz. Bize soruyorlar hocam A Y T'ye nasıl başlayalım? Önce fonksiyonlara çalışın. Fonksiyonları iyi öğrenin. Ondan sonra A Y T'ye başlayın diyoruz. Genel anlamda hocam matematik e, hem T Y T tarzında sorular vardı. Yani dört tane sorumuz vardı bizim. Bunun genel analizini yapacağız. Hangi sorular gelmiş başka bir videoda ama e, öğrencilerin yapabileceği soru tarzları vardı. Evet, ayırt edici sorular var mıydı? Bir iki tane gerçekten güzel soru vardı. Onları evet iyi sayısalcılar yapabilir. Ama genel anlamda baktığımız zaman iki bin yirmi birden kolay, iki bin yirmiden bir tık üstte bir soruydu. Ve iki bin yirmi üçe hazırlanacak öğrenciler için de güzel bir analiz olur bu. E, nelere çalışması gerektiğini öğrencilerimiz bilirler. Şimdi e, fizik <clears throat> yani fen bölümüne geçtiğimiz zaman hocam aldığımız duyumlar şu.
Fiziğin daha zorlayıcı olduğundan bahsediyorlardı. Yani kimya ve biyoloji e, biraz daha kolaydı fiziğe göre ama fiziğin biraz zorlayıcı olduğundan bahsediyorlardı. Ki bir noktada da ayırt edilecek öğrenciler. üç buçuk milyon insan giriyor. Şeyi bu şekilde hocam. Genel anlamda e, bakıldığında evet, matematik çalışan için çok kolay diyemiyoruz. Çok zor da diyemiyoruz. Yani bu yıl orta seviyede bir sınavdı. İstenen de zaten sınav bu şekilde hocam.
Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar biz Sendeyiz Hocam'da yaptığımız konu anlatımları, çözdüğümüz sorularla e, sınavda çıkan soruların benzerliği hakkında e, videolar çekeceğiz Doğu hocamızla birlikte.
Evet.
E, hocalarımızı buraya alacağız ve hocalarımız e, tek tek e, soru analizlerini yapacak. E, ben biraz sözel e, kısımdan bahsedeyim.
Kısmını.
S O S bir Türkçe, e, Türk Dili ve Edebiyatı S O S birden bahsedelim. Şimdi edebiyat sorularının genel anlamda e, çok zorlayıcı olmadığı e, söyleniyor ama bilgiye dayalı sorular e, daha çok ve bu da ayırt ediciliği ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
E, yine yazar eşleştirmeleri gibi e, bilgiye dayalı soruların ağırlıkta olduğu e, bir sınav e, geçirdi arkadaşlarımız. E, tarihte e, Erdoğan hocamızın hep söylediği bir şey var. E, T Y T ve A Y T hep birdir. Bize biz de e, Sendeyiz Hocam YouTube kanalında hiç ayırmıyoruz T Y T, A Y T şeklinde tarihi.
Ayrımı bizde
Erdoğan hocamızın da ısrarla bahsettiği durum bu. Öğrencilerimiz hep yorumlara yazıyorlardı. Ya T Y T tarih nerede? A Y T tarih nerede? Ee, arkadaşlar bu sınavda ortaya yine çıktı ki T Y T, A Y T tarih hep birlikte devam etti. Sanırım geçen sene T Y T'de çıkan sınav, e, soru bu sene A Y T'de çıktı ya da tam tersi bir durum ortaya çıktı.
aha, tam tersi olması lazım hocam. Hı hı.
Bu sene e, T Y T'de çıktı.
T Y T'de geldi.
Geçen sene A Y T'de çıkan sınav. Yani tarih bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Erdoğan hocamızın üstüne basa basa e, vurguladığı konu.
Hatta hocam e, öğrencilerimizden aldığım bir bilgi vardı. E, M S Ö'deki e, soruları çözen öğrencilerimiz bu yıl e, yine T Y T ve A Y T'de aynı tarz soru geldiğinden bahsediyor. Yani aslında burada şu var hocam. Yani bir sınavda çıkan netler şeyler A B C şıkkındaki bilgiler diğer sınavda soru olarak gelebiliyor. O yüzden öğrencilerimize hep diyoruz bol bol soru çözün hocam diyoruz.
Yani M S Ö sınavı evet bir prova niteliğinde olması gerçekten e, tepkiye yol açıyor ama gerçekten de bir prova olarak karşımıza çıkıyor.
Aynen. Evet.
<clears throat> E, sanırım Mart ayında yapılıyor bu sınav. Mart, Nisan gibi yapılıyor.
Hı hı.
E, T Y T'nin bir provası niteliğinde de yine bu senede e, bir prova niteliğinde bir sınav olduğunu gördük. E, coğrafyaya gelecek olursak e, coğrafyadaki soruların genel anlamda öğrencilerin beklediği tarzda sorular olduğunu e, duyduk. Öğrencilerimizden gelen tepki bu yönde. E, tarihin az önce bahsettiğim gibi e, beklenen konulardan yine Cumhuriyet'in e, kuruluşu, kongrelerin ağırlıkta olduğu e, Ankara Antlaşması ile ilgili bir e, soru vardı bildiğim kadarıyla hocam. E, genel anlamda beklenen bir e, düzeyde zorluktu coğrafya testi de arkadaşlar.
Hocam aslında öğrencilerimiz sözelde şunu yapabilirler. Şimdi Erdoğan hocamızdan, Ahmet hocamızdan konuları e, izledikten sonra sadece izlemek yetmiyor. İşte biz aslında bu sınavda bunu anladık hocam. Yani bir öğrenci bir konuyu izlemesi yetmiyor. O konularla alakalı bol bol soru çözmesi lazım. Yani soru çözen öğrenci bu sınav sisteminde kazanır. Mantık bu hocam.
Evet arkadaşlar, sınav sonuçları yirmi Temmuz'da açıklanacak. yirmi Temmuz'dan sonra da tercih dönemi başlayacak. Bu süreçte yine e, videolarımız devam edecek. E, tercih döneminde sizlere yardımcı olacağız. Soru analizleriyle karşınızda olacağız ve hemen yaz döneminde de iki bin yirmi üç Y K S için hızlı bir şekilde çalışmalarımıza başlayacağız. Sınava giren tüm öğrencilerimize geçmiş olsun diyoruz. Umarız herkes beklediği sonucu alır.